Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı var derler biliyorsunuz ama öyle görünüyor ki bundan böyle maliyeti de bir hayli yüksek olacak. Brezilya'daki zam rüzgarı kahve tiryakilerinin tadını kaçırdı. Kuraklık yüzünden üretim azaldı ve sahneye tabii fırsatçılar da çıkınca kahve fiyatları uçtu, yükselmeye de devam ediyor.
Kahve içmeden güne başlanır mı? Kahve keyfi başka.
Kimi içmeden uyanamıyor, kimi uyumamak için içiyor. Az şekerlisi de makbul, sadesi de. Sohbetlerin eşlikçisi, özellikle sabahların vazgeçilmezi.
Bir kahvenin 40 yıl hatrı vardır derler ancak çok uzaklardan Brezilya'dan gelen kuraklık haberi bu kahvenin de tadını kaçırdı.
Azaltmam gerekecek. Günde vaktim olursa 3 tane içerim.
Fahiş artışın nedeni Brezilya'daki kuraklık. Üretimdeki azalma kahve üreticisi diğer ülkeleri de etkiledi. Maliyetler yükseldikçe kahvenin tadı kaçtı.
Türk halkında biliyorsunuz Türk kahvesine vazgeçemiyoruz. Kahve fiyatı zaten biraz artmış durumda şu anda. Ama bu kuraklık tabii ki bir %20, %25 bantında daha arttıracaktır bunu.
En kötüsü. <laughs> Ekmeği deseydiniz bu kadar üzülmezdim. Türk kahvesiz yapamam. Türk kahvesi gerçekten çok güzel. İnsanı ayakta tutan şey gibi bir şey.
Ne kadar pahalı olsa gene alırım ben. İçerim yani çünkü alışmışım. <laughs>
Kahve içmek için buluşuyoruz. Kahve içerek sohbet ediyoruz. Her şeyi kahveyle yapıyoruz.
Türk kahvesi altın günlerinin, kız isteme törenlerinin olmazsa olmazı. Ama son zam haberleriyle işler sarpa saracak gibi.
Altın gününde Türk kahveleri içiliyor mu?
Arkadaşlar kaç kişiyse ona göre yapılıyor. Altın günü kahvesi olmaz. En son içtiğimiz odur, sohbetimiz orada biter.
Kız istemede de bu kahveler içildi. Bundan sonra kahve içilmeler nasıl olacak?
Kahvenin tadını yalnızca Brezilya'dan gelen haber değil, fırsatçılar da kaçırıyor. 100 gram kahvede yaklaşık 13 fincan kahve çıkıyor ve bu 100 gram kahvenin fiyatı marketlerde 80 lira bandında. Gelin kafelere yakından bakalım.
Kafelerde bir fincan kahve 100 liradan başlıyor. Yani marketten alınsa 80 liraya 13 fincan kahve içilecekken kafeler o 13 fincanı 1300 liraya satmış oluyor. Aromalı kahvelerde ise fiyatlar çok daha yükseliyor.